Selam güzel dostlarım. Bugün sizlere patatesli köfte ile geldim. Mükemmel oldu. Harika. Mercimeği aratmayan daha da lezzetli bir köfte. Şöyle bol limonlu. Harika olur. Haydi tarife geçelim. dört tane doma-, e, patatesimiz var arkadaşlar. Haşlayacağız. iki e, su bardağı bulgurumuz var. iki soğanımız var. Yeşillik evde ne varsa, ben yeşil soğan ve maydanoz çok yakıştırıyorum. Evet, patateslerimizi küçük küçük doğradım. Su ilave edip haşlayacağım. Ocağıma aldım, haşlanıyor. Yumuşayana kadar. Evet, patateslerimizi çukur bir e, kabıma aldım, eziyorum. Evet, patatesler hazır. Şimdi iki su bardağı bulgurumuzu ilave ediyoruz. İnce bulgur kullanıyoruz, köftelik. O kalan patates sıcak suyunu da bir bardak aldı arkadaşlar. Bir su bardağı. Baharatlar her çeşit olabilir. Tercih sizin. Pul biber, karabiber, kimyon. Kapağını kapatıp dinlendiriyoruz biraz. Şöyle bir on dakika. iki tane soğanımızı rondolayacağım. Evet, zeytinyağı da şöyle bir güzel kavuruyorum arkadaşlar. Ee, yağ tercih size bağlı. Ben e, biber salçası kullandım. Bir yemek kaşığı. Yağ az çok siz tercih edebilirsiniz. Güzelce ne? Evet. Bulgurlarım hazır. Patatesli bulgurum çok güzel yumuşamış. Şimdi yavaş yavaş böyle e, hafif gerektiği kadar böyle elimi suya batırıp e, güzelce ne yoğuruyorum arkadaşlar. Zaten yumuşacık olmuş daha yoğurmadan. Evet, salçalı e, harcımızı da güzelce ne sıcak, e, elimle elleyemiyorum şu anda, yoğuramıyorum. Kaşıkla biraz böyle havalandırayım ki soğusun, ılısın.
Evet, şimdi de elimizle şöyle güzel yoğuralım. Çok güzel bir kıvam oldu. Yumuşacık arkadaşlar. Kesinlikle sizler de deneyin. Patates de çok lezzetli oldu. Maydanozumuzu ve yeşil soğanımızın hepsini ben yani üç yeşil soğan ve bir demete yakında maydanoz ilave ettim. Tuzunu e, tadına bakarak ekleyebilirsiniz. Salçanız tuzlu olabilir. Evet, köftemiz hazır. İsteğe bağlı yuvarlak, e, e, çiğ köfte gibi sıkabilirsiniz. Ve e, güzel icebergle sarıp limon sıkıp harika olur. E, beğenilerinizi eksik etmeyin arkadaşlar. E, yorum ve abone olmayı da unutmayın. Sizler beğendikçe ben çok mutlu oluyorum. Sizler isteyin tarifleri, ben sizlere her çeşit tarif yapacağım arkadaşlar. Evet, muhteşem oldu. Sevgiyle, sağlıkla kalın arkadaşlarım. Hoşça kalın. Sunum da bir harika oldu. Güzel turplarla, nanelerle sizler de güzel güzel süsleyebilirsiniz. Sunumlar yapabilirsiniz. Yeni bir tarifle görüşmek üzere. Hoşça kalın.